Pekala. Ne alalım?
Uzun zamandır biz Zed oynamıyordum.
Hmm.
Biz Zed oynayayım.
Ne banlasam şimdi? Hmm. Beni dara sokabilecek bir karakter var mı? Illaoi. Illaoi'den nefret ederim.
Fiora.
Ya Fiora'yı hallederim. O geçen maç çok unlucky'ydi.
Ma Master gelince
Ne oynayalım? Az karakter var bu hesapta ya. Hmm. Renekton. Ya da Nasus oynayacağım. Ömür boyu stack yapıp dakika kırkta vadiye ineceğim. Hayaletle girelim. Ya da Gnar mı oynasam? Bakalım. Bakalım.
<clears throat>
Top lane dördüncü seçiyor ya. Neyse bir bakalım. Ya lütfen bozma. Güzel. Takımda büyü yok ya. Team'i almam yok mu?
hastayım ya. Yemin ederim biliyordum ya satacağını.
Sylas Jungle. Hmm. Ne yapayım ben ya?
Al al.
Almayayım Nasus, Gnar olayım.
Sen bilirsin.
Düşüneyim. Düşünüyorum.
Düşündüm.
Gnar alacağım ya. Çünkü Nasus'la stack yapmak falan.
<laughs> Siktir.
<laughs> Ne yapayım abi? Nasus almak istedim.
Karşı Pantheon var karşında.
Hallederiz. Ya tak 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 kafama vuracak biliyorum ama kostüm var mı bu hesapta? Yok. Arşidük Nasus vardı ya bende. En sevdiğim kostümlerden biri.
<laughs> Zed'de iki tane kostüm yok sadece. Ama bu hesapta değil.
Bam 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 bam.
Oha, yeni Zed kostümü çok güzel lan. Empyrean Zed.
Empyrean Z.
Eşik. Güzel gözüküyor.
Güzel yani. Hallederim ben ya bunu. Nasus kostümsüz girince bir garip geldi. Bugüne kadar gördüğüm çoğu Nasus'un kostümü var çünkü. Aa, yedi level spamlayamayacağım. Dur bakalım nasıl oynuyormuş. İyi tamam, o kadar iyi değil ya. Çok kötü oynuyor diyebiliriz.
Bakayım. O kadar da iyi sayılmaz, evet. Halledelim. Xayah çok kötü, hallederiz. Ay pardon, ne Xayah'ı ya, Nila. Dilim şey oldu. Tamam. Hadi bakalım. Tın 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 tın.
<laughs>
Ne var ya? Ağzıma takıldı.
Kardeşim neyse. Bir şey demeyeceğim.
Koyamaz mıyım?
Sen on üç yaşında Minecraft çekmiyorsun kardeşim.
Çekerim bu arada. O, o server'a devam edelim. Veya sıfırdan bir server daha üst seviye.
on yedi yaşında LoL çekiyorsun.
Olsun. Minecraft eğlenceli. Yapı yapmak falan. Ay. Hadi ama. Tamam. Kalkanla başlayalım. Dayak yemek istemiyorum. Ya da dokuma zırh artı üç potla mı başlasam? dört pot.
Hayır hayır onunla baş.
Hayır çünkü çok dürtecek.
Tamam işte bu kalkan canını çok yeniyor.
Yok yok, dokuma zırh artı. Neyse. Öyle başlayabilirdim. Daha worth olurdu bence ama. Bakalım. Okey. Müziğin sesi pek gelmiyor. Tamam. <laughs> Okey.
<clears throat>
Mavi özüm kalmadı ya. Ha burada bak. Ah siktir, kafama atlayacak ya. Hayır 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 hayır. Okey. Genişten alayım da hasar vurmasın. Hadi atla da kule de vursun sana. Salak. <laughs> Kule vurdu.
Enayi.
Benim işime gelir.
Do not try my patience. There is such potential in one mortal life. You have wasted.
Çocuğun oynamayı bildiğini düşünmüyorum. Ama gene de no risk. Hop. Q mu açtık? Ne açtığını bilsem ona göre oynayacağım da. W açmamış gibi duruyor şimdilik. Neyse lane'i pushlasın da. Onu almak için canımı azaltamam. Çok fazla vuracak. X P'sini almam yeterli olur benim için ya.
Sen çombuyuş mu yapıyorsun? Çen, çen çombuyuş mu yapıyorsun? Senin ağzına sıçacağım dakika on beşten sonra. Lane bana itiyor. Ne yapacağım ki? Birazdan bana gelecek zaten. Üf, stack almaya yaklaşamıyorum ya. Dövecek beni. Bak bahsettiğim buydu. Neyse o kadar hasar almadım. O yüzden problem yok ya. Hayır hayır hayır. Aha tamam ben alabildim. Şimdi esas soru, büyüyü kaçırmamam gerekiyor ya. Çok kritik, çok kritik. Dınk. Tamam kaçırmadım. Onları alamam.
Into the beyond.
Bir, iki. Ama o kadar da değil yani. Benim de bir saygım var. Yaklaşma lan. İyi, kule onu görmüyor.
Eternity is beyond your reach.
Okey. Sejo geliyormuş. Dikkat etmemiştim ya. O sırada stack yapmakla meşguldüm. Tamam. Şimdi şunu düz vuruşladım. Abi iyi misin?
Yours is
Tamam. Hasar çıkaramıyor hatta. Ben bunu keserim. Hiç ölmek riskini atamam abi. Onu öldürsün Sejo.
First blood. An enemy has been slain.
Yas! Büyü kaçırdım. Büyüyü nasıl kaçırabilirim ya?
is
Aa.
Sonradan amına koydum ya.
Çok kötüydü. Neyse tutuşturu gitti ya. Şöyle flash da attı sanırım. Dikkat etmedim. Neyse şurada base atalım. Pırıltımız bitti. Ah. Bir pırıltı alalım ya. Sonra bot alabiliyor muyum? Evet.
I walk through the
Biraz böyle şey olsun. Kontrol totemi almam gerekiyor ama. Neyse.
Sylas hiç görünmedi bu arada. Nerede Sylas?
A F K olabilir ya. Sylas A F K.
Something Must remain buried.
Evet bak. Ama bu oyun çok şey olacak ya, adaletsiz. Yapacak bir şey yok.
No dawn comes without darkness.
An enemy has been slain.
Hem bana için.
Has been slain.
Hiç zorlamaya gerek yok. <laughs> Haha, alamadı. Uzayalım burada. Dınk. Ya bahsettiğim buydu işte ya bak. Minyon almaya yaklaştığımda çok vuracak. Şu büyü alıp çıkmak istiyorum. Aldırmayacak. Al.
There, for grace I go.
Hı.
Buradaki minyonları temizledikten sonra abi ulti basıp gireceğim. Muhtemelen ölmüş olacak ya. Öyle düşünüyorum. Onu alamadım. Hayır hayır, onu aldım. O da gitti. Dınk. Onu da alalım. Cidden kule altı bana mı vurdu? Ama kule niye fokuslanmadı? Biraz geriye çıkalım. Tık. Tık. Hayır, ona değil. Yanlış olana vurdum ya.
Return to the dust.
Birazcık açılsın. Gireceğim. yedi olayım hadi. üç. iki. Şöyle bir Q vuralım.
The sky is not but dying.
Biraz hasar vereyim. Gireceğim. Öldü.
Aa, Sylas gelmiş.
Bir Q daha çıkar mı hadi?
An enemy has been slain.
Tamam, kestim.
You have slain an enemy.
Hemen hızlıca lane'i pushlayalım. Bir plate alsam sonra da base atsam çok iyi olacak. Tamam, zorlamayacağım.
Centuries.
T P'm var zaten, onun T P'si yok. Güzel. Şu dakikadan sonra ben durdurulmazım. Beni fark etme, beni fark etme, beni fark etme. Hayır. Öldüm.
Neyse şuraya totem atayım.
Sylas oralarda. Pantheon ultisi.
Çok güzel oldu. Ya of. Sylas oldu da sal ya. Biraz erken söyledin.
Sylas gelmedi bile sen.
Öldüm lan Sylas, öldüm.
O Sylas mıydı? Ben yanlış görmüşüm. <laughs> Ben onu Pantheon sanıyorum.
Hayır ya, Pantheon'u ölür müyüm sence? Şaka mı yapıyorsun? Ultimi aldı bu arada, Sylas'ın ultisi yok.
Ha ondan büyüktü o, tamam.
Evet.
<laughs> Yani kanka
Şaka mısın ya? Neyse maç sonu içinden geçeceğim.
Between life and death lies immortality.
Beni çek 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 beni kendine. Hocam.
susar mısın?
Kill'i ben almaya çalışacağım. Onda kaldı. Neyse sorun değil.
This must end.
Oğlum.
Şşt.
Ne yapıyor yapıyor.
Çık.
No problem, well played. Sejuani kasılsın ya, ben zaten çok kasılacağım birazdan.
Is a tapestry of what lies ahead.
Nasıl sende durumlar? Helal.
Bir otuz level alalım da sonra bir rank.
Plate almak için ulti açtım. Bence değerdi bu arada.
Rampage.
Çok fazla para aldım.
Double kill.
Bot da iyi.
Base atmasam öldürebilir miyim?
Oyun bitti abi.
Öldürürüm. Yani takım çok iyi geldi. Hemen ikinci bir maç. Şu şey patlasın. Ben kuleye vurayım da.
Hı? Bakacağız abi.
Ha, left good. Öldün kanka, nereye kaçıyorsun?
Alper sus.
Barış'ım bir şey diyebilir miyim?
Diyemezsin.
Ay kardeşin çok şirin.
<laughs> Paşam bir dur oyun oynuyoruz şu an.
Barış. Ben adım mıyım?
<laughs>
Ah, Tanrıçanın gözyaşına manam etmiyor ya.
Tamam sus.
Çek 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 beni kendine. Hadi bir şov yap, seni izliyorum şu an.
Ne yapayım kanka boşluğa doğru.
Adam nerede?
Al şu adam yok.
Dur, Samira fight atıyor.
Okey. Gidip Yasuo'yu keseyim mi? Ne habersin Yasuo?
Çok kötü oynamıyor bu arada.
Beni kesemez ama.
Kesemez, öldüremezsin.
Keserdim belki. Ultim vardı. Kule altına kaçar diye zorlamadım. Bunu alalım. Hem o sırada Pant da lane itiyor zaten. Bakayım. Güzel. Pantheon öldü.
Rampage.
Dınk. Okey. Dınk.
Is not this time.
Yazık.
Double kill.
Bravo. Ne yaptınız oğlum orada?
You have slain an enemy.
Neyse. Bir otuz seviye olalım da elmasa kasalım ya.
Bu oyun biraz erken bitecek.
Ki evet, F F attıralım ya.
Yani daha ne yapabiliriz oğlum?
Değil mi? Şuna bak, on sekize iki oğlum skor tablosu. Bir kere de ben öldüm zaten. O da nazar.
Enayi. <laughs>
Bilerek ölmedim ama ya. Sylas'a bakmıyordum o sırada. Sen Sylas geri geldi deyince şey zannettim ben. Herhalde bir iki seviye. O yüzden hiç bakmamıştım. Şurada bir base atalım. İlah sindirenimiz bitti.
Turret plating will fall soon.
Ne yapalım? Mana. Buradan şeye gidebilirim, mana verene.
Through the age
Öyle yapalım. Ay. <clears throat> İyi, ben sonra da omurga kıran alırım. Misler gibi. Güzel dodge'ladın, helal.
Rampage.
Sejuani'miz de çok iyi ya. Çocuk çok fazla kastı.
Bunu salayım dedim. Çok geldi çocuk. Ulti falan attı.
Bilmem, ben salmak istemediğim killer Sejuani'de kaldığı için çocuk az önce beleşten saldı. Ee, öldürmeyeceğim. Bazen bokunu çıkarmamak gerekiyor ya. Zaten her türlü öldüreceksiniz. O yüzden sakin olun.
Your team has destroyed a turret.
Dınk. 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 Ya bunları böyle...
No without darkness.
Okay.
Okey. Şey oralarda bu arada Pantheon.
Sylas'ı bekleyeceğim.
Sylas'ı mı bekleyeceğim? Ben sana yakınım bir şey. Geldim.
Sanırım öldüm.
Hayır hayır geldim.
Hiçbir şey yapamadım korkumdan var ya.
Kardeşim senin ölmen gerekiyor bu arada.
Kanka bu arada oynamayı bilmiyor Pantheon.
Farkındayım.
Arkadan destekçinim.
Bir şey yap oğlum. Yasuo'ya bak, öldü zaten.
Lan.
Hayır hayır hayır, sen şerefsizsin. İğrenç bir insansın ya. Utanıyorum senden. Tek yapman gereken Q, Q atmaktı. Onu da adamı çalmak için yaptın. Bravo.
Yo ben arkada canını indirdim onu.
Tamam. Tamam canım.
<laughs>
Ah, kule beni görüyor.
There, grace I go.
İğrenç bir insansın ya gerçekten. Kuleyi oynayalım da alalım şu kuleyi. İkinci kuleleri aldığınız zaman altı yüz gold veriyor size. F F geldi zaten. Hemen ikinci oyunda görüşürüz o zaman. Victory, bakalım ne kadar hasar vurmuşum.
Ne yaptın lan?
Güzel. Ben Sejuani'ye kalp atmak istiyorum ya.
Sen
Neyse neyse al. Sana attım hadi. Sandık geldi. Senden dolayı. Ben S oynayamamışım. Niye? Çünkü takım zaten çok öndeydi o yüzden sanırım. Güzel. dokuz bin hasar neredeyse. İyi tamam o zaman. Hemen yeni bir oyunda görüşürüz arkadaşlar.